Gayemiz ve hedefimiz Trabzon diyerek sözlerime başlıyorum. Ve bugün ilginç bir konuya girmek istiyorum. Bu aziz şehirde iki tane belediye başkanından bahsetmek istiyorum. Daha açıkçası Trabzon'un Orhanları diyorum. Orhan Karakullukçu seksen üç seksen dokuz arasında görev yapan belediye başkanımız ve diğeri de iki bin dokuz ile iki bin on dokuz arasında görev yapan belediye başkanımız Orhan Gümrükçüoğlu. Orhan Karakullukçu döneminde seksen dört seksen dokuz arasında ANAP iktidarı var. Yani iktidarın belediye başkanı var karşımızda. Ve birbirine benzeyen iki özellik bu işte bu noktada. iki bin dokuz iki bin on dokuz arasında AK Parti iktidarı var. Ve AK Partili belediye başkanı Orhan Gümrükçüoğlu var Trabzon'da. Şimdi ikisine de bakmak istiyorum. Aradakileri tenzih ederim. Aradaki Atay Aktuğ, Volkan Caneroğlu'nu, Asım Aykan'ı tenzih ederim. İki Orhan'a bakmak istiyorum. İkisinin de iktidar oldukları zamanda belediyeler. Onun için özellikle bakmak istiyorum. Şimdi bakınız. Orhan Karakullukçu döneminde yeni bir sebze hali halen yerinde. Yeni bir balık hali halen yerinde. Şu anda bulunduğumuz yerin arka kısmında bulunan Esiroğlu arıtma tesisleri, su arıtma tesisleri, asfalt ilk kez kurulan Delikataş'ta asfalt plenti ve asfalt tesisleri. Yeni bir mezbaha Yalıncak'ta kurulan ve Orhan Karakullukçu döneminde yapılan bir sürü eser. Yani basın sitesinden devam edin ve yollardan, Erdoğdu yolundan devam edin, Boztepe yolundan devam edin. Onun döneminde temel atılan, başlayan ve hızla yürüyüşe kalkan, çabuk çabuk beşinden yirmi dört Şubat İlkokulu'nda on sekiz uygulayarak gelen Yavuz Selim Bulvarı. Yani Orhan Karakullukçu döneminde anında başlayan büyük eserler. Ve bu eserleri yapan Orhan Karakullukçu'yu Trabzon halkı ilk dönem beş yıl içerisinde bunları yaptı. beş yıl sonunda Karakullukçu'yu Trabzon halkı göndererek belediyeyi S H P'ye Atay Aktuğ'a verdi. Şimdi gelelim Orhan Gümrükçüoğlu döneminde. Orhan Gümrükçüoğlu döneminde ne yapıldı on senede? Ha bir, ta, bir şey daha ekleyeyim. Orhan Karakullukçu döneminde satılan bir metrekare belediyenin mülkü yok. Kazandırılan bir sürü belediye mülkü var. Arsin'deki bugün K T Meslek Yüksekokulu, o bulunduğunuz arazi, işte Orhan Karakullukçu döneminde Trabzon halkına şu anda Aksa'nın bulunduğu binalar Arsin'deki o civar olduğu gibi Orhan Karakullukçu döneminde Trabzon Belediyesi'nin mülkü olmuştur. Bir metrekare yer de satılmamıştır. İlginçtir. Ve şehire Orhan Karakullukçu sımsıkı sarılmış ve şehir büyük bir atağa geçmişken Trabzon halkı onu göndermiş. S H P'li belediye başkanı Atay Aktuğ'a destek vermiş, onu seçmiştir. Tabi halkın takdiri, bir şey diyemeyeceğim. Orhan Karakullukçu'nun gitmesinin ardından yaklaşık yirmi yıl sonra Trabzon'a Orhan Gümrükçüoğlu geldi. Orhan Gümrükçüoğlu belediye başkanı seçildikten sonra e, Trabzon'a on yıl içerisinde ne yaptı diye şöyle geriye dönüp bakacak olursak, Trabzon'un çok önemli mülkleri, Kahramanmaraş Caddesi'ndeki eski Özel İdare İşhanı, Sıra Mağazalar Caddesi'ndeki eski İmar Müdürlüğü binası, Pelitli'deki Avrasya Üniversitesi'nin satılan o büyük bina, Kaşüstü'ndeki Orhan Karakullukçu'nun yaptığı mezbaha binası ve bunun gibi bir sürü mülk satılmış, Trabzon halkına ait mülkler satılmış ve yerine Trabzon'a bir metrekare yer kazandırılmamış ve Trabzon'a on yıl içerisinde on yıl içerisinde bir tek hayvan barınağı, bulunduğumuz yerin arka kısmındaki hayvan barınağı, özellikle buraya geldim. Hayvan barınağı kazandırılmış ve bunun yanı sıra da e, botanik park ruhsatı, tabusu, hala Milli Emlak'ta bulunan kullanım hakkı belediyeye ait olan botanik park, betonik park haline çevrilmiştir. Net söylüyorum. Botanik park, betonik park haline çevrilmiş. İçindeki ağaçlar kurutularak ve oradaki güzelim Çamoba Kışlası kurutulup içerisindeki o askerlerin kullanmış olduğu iş ocakları, çay ocakları, şunlar bunlar eski püskü binalar anıtlar kuruluna tescil ettirilerek orası betonik park haline getirilmiş. Yani oradaki binaları yıkıp kaldıralım, burayı ağaçları kurutmayalım, doğal haliyle saklayalım, burada ufak tefek bir çay ocağı gibi bir şey kuralım, burası böyle yapılaşmanın dışına çıksın. Bu hiçbir dünyanın hiçbir yerinde betonik parkın önünde dev asa beton duvarlar olmaz. Güzel oldu diyen varsa beri gelsin. Beton duvarlar orayı betonik park haline çevirmişler ve gerçekten Orhan Karakullukçu'nun bu şehre yaptığı hizmetleri yeniden bizi hatırlamamıza sebep olmuş. Şimdi bakıyoruz. Bir oran veriyorum. Orhan Karakullukçu'nun adı anıldığı zaman bu şehrin yüzde doksan beşi, hele hele de o gün o yaş grubun, o gün yaşayan gençler için demiyorum, o gün yaşayan o hizmeti alanlar içerisinde yüzde doksan beşi Orhan Karakullukçu dedi mi gerçekten yüzünün rengi değişir. Kesinlikle tartışma mı? yüzde doksan beşi sever. yüzde beş sevmez. Onlar da herhalde o zaman rant sağlamayanlar, rant isteyip de alamayan müteahhit grubunda var yüzde beş. yüzde doksan beşi sever. Bu net bir rakam. E peki o Orhan Karakullukçu'yu seven yüzde doksan beşin ardından siz hiç Orhan Gümrükçüoğlu'nu sordunuz mu diye merak edecek olursan sorduk sorduk. Onun da bu şehrin yüzde beşi seviyor, yüzde doksan beşi sevmiyor. Nasıl bir rakam? İnanmayan varsa çıksın sokağa sorsun. yüzde beş sever Orhan Gümrükçüoğlu'nu, yüzde doksan beş sevmez. İşte bu şehir bu arkadaşlarımızın ikisini de bugün karşı karşıya getirmiş. Yani bizim dilimize Trabzon Orhanları demek zorunda kaldık. İkisi İktidar Partisi'nin belediyesi, ikisinin de adı Orhan. Biri şehri uçurmuş, biri şehirde resmen durum idare etmiş. on seneyi doldurmuş ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan onu kapının ağzına koymuş. Senin işin bize bitti demiş. Aynı partiden Murat Zorluoğlu'nu belediye başkanı yaparak bu milletin önüne koymuştur. Şimdi sıra Murat Zorluoğlu'ndadır. Onun karnesini de beş sene sonra bu millet önüne koyacak. Tamam mı? Devam mı diyecektir diyorum ve hepinize teşekkür ediyorum.